Bir adam açık olan bir kadının vücudunu görse ve dese ki ya ne kadar güzel olmuş böyle açık giyinmekle dese, Allah'ın haram kıldığı herhangi bir şeye güzel dediği için ne oluyor? Dinden çıkıyor. İslam hırkasını üzerinden çıkartmış oluyor. Bu adam o halde ölse, tövbe etmese kafir gider. Okumam gerekiyor. Kritik hayati meseleler. Sosyal medyayı kullanan kardeşler çok dikkat etsinler. Yapacağın bir hareketle dinden çıkabilirsin. Sosyal medyadaki açık fotoğraflara güzel diyenler küfre düşer mi? Soru. Esselamu aleyküm hocam. Timurtaş Hoca, 4 mezhebe göre kolu başı ya da bacağı baldırı açık olan tesettürsüz kadına ne güzel olmuş, yakışmış vesaire demek küfürdür diyor. Peki hocam, Face'te mini etekli kuzenimin fotoğrafını beğenip paylaşmış annesi ve 50-100 adam eş dost beğenmiş bu fotoları. Ben şahit oldum. Bunlar küfre mi düştü? Bunun gibi binlerce vakıa var sosyal medyada. Hocam bu sosyal medya çok mu kötü bir şey? Çok iyi bir şey ama kötü kullanırsan çok kötü bir şey. Bir nevi bıçak gibi, bir nevi silah gibi. Senin nasıl kullandığına bağlı. Bakın, anne kızının resmini çekiyor. 15-16 yaşında kız buluğa ermiş. Kızlar 9 ile 12 yaş arası buluğa ererler. Bir kız buluğa erdiği zaman bu kız ne yapması gerekiyor? Örtünmesi gerekiyor. 15 yaşında kızının almış açık fotoğraflarını çekmiş, kendi Facebook hesabına koymuş. Sonra gerek aile bireylerinden yahut da arkadaşlarından, uzak insanlardan listesindeki bütün adamlar bu kızı görüyor oraya. Tak, beğen butonuna tıklıyorlar. Beğen. Kızı beğeniyorlar. Bazıları diyor ki ya ne kadar güzel kız be. Timurtaş Hoca'nın fetvası değil bu. Bu fetva fıkıh kitaplarından. Bir adam açık olan bir kadının vücudunu görse ve dese ki ya ne kadar güzel olmuş böyle açık giyinmekle dese, Allah'ın haram kıldığı herhangi bir şeye güzel dediği için ne oluyor? Dinden çıkıyor. İslam hırkasını üzerinden çıkartmış oluyor. Bu adam o halde ölse, tövbe etmese kafir gider. Mesele bu. Cevap ve aleykümselam. Fotoğraftaki yarı çıplak kızı beğenmek küfür değil, günahtır. O beğen butonuna tıklıyorsun ya. Tıkladığın anda sen bir günaha girdin demektir. Ancak açık giyinmesini beğenip methederlerse, mesela ne güzel olmuşsun bu mini etekle derlerse işte bu küfür olur. İslamiyet'te kadının mini etek giymesi helal midir, haram mıdır? Haramdır. Şimdi bu ne diyor? Kızı orada övecek ya, akrabasına iyi davranacak, kıza ilgi duyduğunu gösterecek diye. Ay bu mini etek sana ne kadar yakışmış Zehra ya. Ay ne kadar güzel olmuşsun be. Dedin mi bunu? Gitti. İman gitti. Neden? Allah diyor ki bu çirkindir. Kadınlar bütün bedenlerini örtsün. Bu diyor ki hayır hayır, çıplak olduğu zaman daha güzel Allah'ım, sen yanlış biliyorsun. Haşa ve kella. Bundan dolayı küfürdür. Allah'ın yasak kıldığına helal diyemezsin, güzel diyemezsin. İyi olmuş böyle daha iyi diyemezsin. Zira Allah'ın haram kıldığı bu giyim şeklini ben beğeniyorum demek, Allah yanlış ben doğruyum demek olur ki bu kanun koyucu olan Allah Teala'ya savaş açmak anlamına gelir. Allah şöyle buyurdu: müminler arasında ahlaksızlığın ve edepsizliğin yayılmasını isteyenleri gerek dünyada ve gerekse ahirette acıklı bir azap beklemektedir. Allah bilir, oysa siz bilmezsiniz. Müslümanlar arasında bazıları ahlaksızlığın, edepsizliğin yayılmasını istiyor. Bazıları açıklığın daha fazla artmasını istiyor. Fuhşiyatın daha kolay bir hale gelmesini istiyor.
Bunlara ne diyor Allah? Acıklı bir azap vardır. Bunun olmasını isteyenlere acıklı bir azap vardır. Bir soru daha var. Facebook'ta eşinin resmini paylaşan iletiyi beğenmek caiz midir? Akıllı bir Müslüman hanımının resmini paylaşır mı? Paylaşmaz ama saftirik Müslümanlar, cahil Müslümanlar, Allah'ın dilini öğrenmemiş Müslümanlar hanımının resmini paylaşıyor. Benim niyetim kötü değil hocam diyor. Bu iş niyete bakar mı ya? Bu iş niyete bakar mı? Sen şimdi arabanla yola çık. İşine doğru giderken bütün kırmızı ışıklarda, özellikle kırmızı ışıklarda geç. Kırmızı ışıklarda. Sonra polis seni çevirsin. Sen polise de ki memur bey niyetim kötü değil. Acele bir şekilde işe yetişmeye çalışıyorum çünkü büyük kalentör bir müşterim gelecek. Niyetime bak. Desen bu polis sana ne yapar? Normal yazacağı ceza neyse bir de benimle alay ediyorsun diye iki mislini kitler. Niyetle mi oluyor bu iş? Yaptığın işe bakar Allah. Allah senin zahirine bakar. Şimdi selamun aleyküm hocam. Arkadaşlarım eşleriyle veya nişanlısıyla fotoğraflarını Facebook'a atıyorlar. Nişanlanmış ya da evlenmiş, tak fotoğrafı Facebook'a atıyor. Tesettürsüz olduğu için benim onları Facebook üzerinden beğenmem günah olur mu? Hayırlı günler. Tesettürlü de olsa günah olur. Mesela arkadaşınız Facebook'a resmini atmış hanımıyla beraber, kızıyla beraber, buluğ çağına ermiş kızıyla beraber resmini atmış. Sen ne yapacaksın? O arkadaşı arkadaşlıktan çıkartacaksın. Bir daha görmemek için. Yahut da paylaşımlarını görmemek için gereken bir buton falan varsa onu tıklayacaksın. Bunun paylaşımlarını ben bir daha görmek istemiyorum. Neden? Çünkü kızının resmini koyuyor, kendi resmini de koyuyor. Ama hocam bizim bakarken niyetimiz kötü değil ki. Ya istediğin kadar niyetin güzel olsun. Peygamber olsan, evliya olsan bakamazsın. İslam bakmayı yasaklıyor. Kul lil mu'minine yaguzzu min absarihim. Mümin erkeklere söyle. Mümin erkeklere söyle Habibim. Gözlerini haramlara bakmaktan sakındırsınlar. Allah buyurdu. Şimdi sen ne diyorsun? Allah'ım sen bana yasakladın ama benim niyetim güzel. Ben bakarken güzel niyetle bakıyorum. Öbür tarafta sana anlatırlar niyeti. Sana güzel bir niyet anlatırlar öbür tarafta. Ve aleykümselam. Bir Müslüman için tesettürlü de olsa buluğ çağına ermiş olan eşlerinin, kızlarının ya da kız kardeşlerinin resimlerini paylaşmak haramdır. Bırak açık olmayı, tesettürlü bile olsa. Haram olan bir işi beğenmek büyük günahtır. Kalbinden bunu beğendin, zalimlere meyletmiş oldun, günaha girdin. Bunda ne var ki? Düşüncesiyle haram oluşunu inkar ederek beğenirse bu küfürdür. Ne var bunda canım? Güzelim kız ya. Göğsünü biraz açmış, saçları dalgalanıyor, mini etekli. Ne var bunda? Niyetler kötü değil ki. Biz olgun insanlarız, biz modern insanlarız. Bunda kötü bir şey yok. Dediğin zaman ne oluyor? Allah bu işi beceremedi demiş oluyorsun. Haşa ve kella. Facebook'un beğen butonu yanına caiz değildir butonu da koyması iyi olurdu ama kurucusu ateist. Bu Facebook'un kurucusu biliyorsunuz Yahudi, anası babası Yahudiydi. Fakat daha sonra ne yaptı bu? Bakmış dünyadaki bütün zulümleri Yahudiler yapıyor, tiksinmiş. Ben dedi ateist oluyorum. Ateist oldu.